Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yayıncılığa sıfırdan başlayacak olan kişiler için Streamlabs ayarları nasıl yapılır, nasıl kolay bir şekilde neredeyse hiç uğraşmadan geçiş efektleri, yayın geçişleri vesaire yapılır, bunları göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce Discord sunucumuzu tamamen yeniledik. Level atladıkça yanınızdaki emojiler tamamıyla şu şekilde değişiyor. Ve bu emojileri katıl özel sizlerle paylaşıyorum. Siz de katıla üye olarak hem bana destek olabilir hem de kendi sunucunuz için bu tarzda emojileri uğraş vermeden elde edebilirsiniz. Hem de PSD'sini de veriyorum. İsterseniz düzenler başka şeyler yazarsınız. İlk olarak Streamlabs'in sitesine giriyoruz ve buraya kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra ya da kayıt olmadan da Streamlabs'i buradan indirebilirsiniz. Streamlabs'i indirdik diyelim. İndirdikten sonra karşımıza bu şekilde bir panel çıkacak. Sizde bu şekilde ayarlı olmaz zaten. Streamlabs'i açtıktan sonra sol taraftan temalar yazan seçeneğe basıyoruz. Eğer premium alırsanız daha da iyi temalar elde edebilirsiniz. Ancak bende premium yok, premium verecek param yok diyorsanız da yine de gayet güzel geçişleri olan yayıncılar için ayarlanmış şeyler de bulunuyor. Şimdi buraya geldiğimizde buradan kategori seçebilirsiniz. Ben buradan en popülerleri seçeceğim. En çok kullanılanları seçeceğim. Mesela arkadaşlar şöyle bir temamız var. KT diye mi okunuyor bilmiyorum ama temayı yükle dedim mesela. Bu temayı yükle dediğim zaman, bu arada ücretsiz bu. Siz de bunu indirebilirsiniz. Şunlar da ücretsiz. Bu da güzele benziyor. Temayı yükle dediğim zaman gördüğünüz gibi şöyle benim menümü tamamıyla değiştirdi. Şimdi bu canlı yayın ekranı oldu. Şimdi canlı yayında bu ekranı verdiğinizde facecam'iniz de olacak. Son aboneler, bağışlar olacak. Yukarıda adınız yazacak. Şöyle biraz daha yakıştıralım. İşte son bağış, son abone, son katıl üyesi mesela ya da Twitch'te daha farklı şeyler oraya ekleyebilirsiniz. A işaretine iki kez tıkladığınızda buradaki username'i kendi adınıza değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde. Daha sonrasında elinize bulaşmasını istemiyorsanız buradan kilit işaretine bastığınızda, şöyle dokunduğunuzda, tıkladığınızda böyle elinize gelmeyecek. Rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Mesela buradan sol taraftan starting screen yazıyor. Bunları tabii ki de düzenleyebilirsiniz. Bastığınızda işte yayın başlıyor gibi bir menü çıkıyor. Buradan hem chat hem ekran hem facecam verebiliyorsunuz. Burada yakında döneceğim gibi bir ibare var. Burada bitiş ekranı var. Buradan da sosyal medyaları ayarlayabiliyorsunuz. Mesela Facebook var. Facebook'a kendi adını yazacaksın. Buradan username'e buradan iki kez tıklıyorsun. Kendi adını yazdın. Bu kadar basit. Bitti dedin. Ve burada bitti. Şimdi sen burayı değiştirdiğinde screen'e geldin. Burada da değiştirdi. Yani bu en aşağıyı değiştirdiğinizde her yeri değiştirmiş oluyorsunuz. O her yere bağlı. Bana şunu soracak arkadaşlar var. Burada starting screen yazıyor. Biz bunu Türkçeleştiremiyor muyuz diye sorabilirsiniz. Şimdi bu fotoğraf tamamen yani bir template halinde olmadığı için, bir fotoğraf olarak olduğu için biz bunu değiştiremiyoruz. Ama değiştirmenin bir yolu var. Onu da size göstereyim. İki kez tıkladım. Buradan göz at dedim. Dosya konumu bu. Yani dosya konumuna geliyor.
Bu dosya konumuna geldiğimizde buradaki fotoğrafın şöyle görmüş olduğunuz gibi açayım hatta. Şöyle bir boş hali var. Biz bu fotoğrafın boş halini kullanarak kendimiz üzerine yazı yazabiliriz. Konudan fazla sapmak istemiyorum ama buradaki dosya konumundaki bu dosyayı Photoshop'a ya da başka bir uygulamayı sürüklerseniz buraya istediğiniz yazıyı kendiniz yazabilirsiniz. Yani Photoshop bilginiz olmasına gerek yok. Başka bir uygulamada da bu tarzda yayın başlıyor gibi bir şey yazabilirsiniz. Bu setup'ı ayarlamak gerçekten çok kolay. Bu temayı kurmak gerçekten çok kolay. İsimleri ayarladınız, sosyal medyaları ayarladınız. Hadi diyelim arka planları da ayarladınız. Sizin sesinizi nereden alıyor? Şu an benim sesimi nereden alıyor? Onu nasıl ayarlayacağız? Şimdi sağ tarafta webcam var. Bu webcam'in sesini eğer kullanmıyorsanız, kameranız varsa kapatın. Gerek yok. Kameranın sesleri zaten mikrofonlar kadar kaliteli olmuyor. Bu yüzden bunu kapatabilirsiniz. Mesela burada mikrofon var. Yazıyor burada. Mic yazıyor. Ayarlarını girip özellikler dediğiniz zaman buradan cihaz seçebiliyorsunuz. Mesela HyperX SoloCast var bende. Kulaklığın mikrofonu var. Bir de webcam'in mikrofonu var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela kulaklık mikrofonunu kullansın. Ben o zaman buna basacağım. Ve buradan da sesi test edebiliyorsunuz. Diyelim ki bunu da ayarladık. Şu an burada mesela ses aşırı fazla kırmızıya doğru gidiyorsa ses patlıyor demek. Ses aşırı patlıyorsa da buradan böyle çok hafif kısacaksınız sesinizi. Biraz daha yeşil düzeyde tutmaya çalışacaksınız. Onun ayarını da siz kendiniz yaparsınız. Bunu da ayarladık diyelim. Buradan tekrardan filtreler diyorsunuz. Buradan filtreleri düzenle diyorsunuz ve filtre ekle diyorsunuz. Buraya bir tane gürültü azaltma eklemeniz lazım. Bu RN Noise bayağı iyi bir filtre. Yani mesela böyle masaya vurduğumda ya da klavye seslerini vesaire bayağı engelliyor. Onu da ses test ederek yapabilirsiniz bu özelliklerden. Onu tek tek deneyebilirsiniz. Ya da kayıt alıp kaydı izleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Onun dışında bir de burada desktop audio yazan bir yer var. Bu da bizim masaüstü sesimiz. Yani arkada müzik mi çalıyor, oyunun sesi mi, işte şarkı mı açtınız ya da bir video mu izliyorsunuz, bunun sesi. Bunu da genelde kendi sesinizi fazla bastırmaması için şöyle birazcık kısarlar. Arkadan bir şarkı açıp şunu da şu mouse'un gözüktüğü seviyelere getirebilirsiniz. Evet, bunları da ayarladık diyelim. Yayına ya da videoya başlamak istiyorsunuz. Videoya başlamak istiyorsanız buradan Red yazan yere bastığınızda kayda bu şekilde başlayabilirsiniz. Tekrar bastığınızda da video kaydını durduracaksınız.
Video kaydında ise burada ekranda ne varsa bunu kaydeder. Şu an benim ekranımda hiçbir şey yok. Masaüstünü göstermek istiyorum ben mesela. Masaüstünü göstermek için kaynakların yanında artı var. Buradan ekran yakalama dedim. Kaynak ekle dedim. Buradan screen capture. Bunun adını tamamen kendiniz değiştirebilirsiniz. Kaynak ekle dedim mesela. Ekran 1 mi olsun, ekran 2 mi? Ya da birden fazla ekranınız varsa buradan seçebiliyorsun. Mesela ekran 1'i alsın abi buraya. Aldı. Tamam, ekran 1'i aldı. Ama bu sefer de facecam şeyi falan gözükmüyor. Gördüğünüz gibi şu an facecam de gözüküyor, ekran da gözüküyor. Yani ben ekranda ne gösterirsem burada onu gösterecek. Facecam eklemek için de kaynaklar diyorsunuz. Buradan video yakalama cihazı deyip cihazınızı seçiyorsunuz. Daha sonrasında da taşıyıp buraya böyle sürükleyerek yerleştiriyorsunuz. Çok bir şey yok. Yayın için de buradan özelliklere geliyorsunuz. Buradan sizde muhtemelen giriş yap vesaire yazacak. Artık Twitch'te mi istiyorsunuz? YouTube'da mı istiyorsunuz? Buradan giriş yapıp bitti diyorsunuz. Yayına başla dediğinizde buradan işte etkinlik oluşturmanıza gerek yok. Bu YouTube için mesela açıklama kısmı, yayın başlığı, işte yayın kategorisi ve küçük resmi buradan seçip yayına başlayabiliyorsunuz. Streamlabs'i kullanmak gerçekten çok basit. Bu videoda da umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Daha fazla bu tarzda video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için yorum atmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.